Allah bereket versin efendim. Yine bekleriz.
Afiyet olsun.
Birazdan bir daha dolaşın.
Tavşanlı Girişimci İş Kadınlarından Anlamlı Anneler Günü programı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde Girişimci İş Kadınları Derneği ve Tavşanlı Belediyesi işbirliğiyle Anneler Günü'ne özel anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Mülayim Tepe'nin huzurlu atmosferinde gerçekleştirilen program, kadınlara keyifli ve dolu dolu bir gün yaşattı.
Merhabalar, ben Melike Kırmızı. Tavşanlı Girişimci İş Kadınları Derneği üyesiyim. Burada bugün Tavşanlı Belediyesi'nin işbirliğiyle aynı zamanda kendi dernek üyelerimiz ve dışarıdan gelen arkadaşlarımızın ürünleri olacak. El emeği ürünlerimiz ve gıda satışımız olacaktır.
Levent düğün salonu var ya. E orada da olmayacağım. Neyse ona bakalım, bir başka çare düşünürüz ya.
Arka tarafta var. Arka tarafta oluyormuş o hocam.
Öyle mi? Evet. Belki mavi şey orada da var.
Yapıldığına dair söylerseniz.
Ben Zekiye Eröz, Girişimci İş Kadınları Derneği Başkanıyım. Bugün burada Mülayim Tepe Parkı'nda Anneler Günü'nü kutluyoruz. Tavşanlı Belediyesi ile Girişimci İş Kadınları İşbirliği ile hazırlandı bu program. Ee, sabah yürüyüşüyle başladık. Şimdi yine bir egzersiz etkinliğimiz olacak. Gün boyu kermesimiz var. Gıda ve el işi satışlarımız olacak. Akşama da çok sevdiğimiz bir eski Türk filmi açık hava sineması var.